Katılmamanın üzüntüsünü duymaktayım. İnşallah bir başka zamanda bir araya gelme şansını bulabiliriz. Bugünkü birlik ve beraberliğiniz, beraberliğiniz Göksenlileri ve köy ihtiyar heyetini öyle mutlu ve onure etmiştir ki bunu ifade edemem. Hayat şartları nedeniyle vatanından, akrabasından, komşusundan, arkadaşından yıllardır ayrı kalmanın acısını hep beraber yaşıyoruz. Bunları hafifletmek adına en yakın insanların orada bir araya gelip böyle bir tertiplenmeyle bu köylülerimizi bir araya getiren ve katkısı olan başta derneğimizin değerli yönetimine Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan ve diğer ülkelerden gelen köylülerimize ve misafirlerimize tekrar tekrar saygı ve sevgilerimizi sunar, nice benzeri birlik, beraberlik ve dayanışma içinde yaşamayı diliyorum. <clears throat> Çünkü birlikten güç doğar. Artık yaşadığımız bu çağda süper devletler dahi tek başına sorunları çözemiyorlar. Globalleşme adı altında küresel bir dayanışmaya girip istedikleri gibi çıkarlarını elde edebiliyorlar. Bunlar bilinirken bizim şu veya bu sebeplerden dolayı ayrı çekmemiz sadece hayatımızı zorlaştırmaktan öteye gitmez. TÜSİAD gibi zenginlerin bile bir örgütü vardır. O zaman biz neden bir dernek çatısı altında birleşmiyoruz? Bu derneklerin kuruluşundan bugüne kadar kim ne zarar gördü? Köyümüze, komşumuza ne kadar hayırlı işler ve destekler yapıldığını hiç de küçümsemeyelim. Bu insanlara sahip çıkalım, onları üzmeyelim ve üzenlere de fırsat vermeyelim. Bu yöneticiler bir trenin lokomotifleri gibiler. Her vagon yük alır ama esas yükün hepsini öndeki lokomotif çekmektedir. Derneğimizde görev yapan, destek olan hiç kimsenin şahsi bir çıkarı yoktur. Köyümüzün, köylümüzün çıkarı ön plandadır. Sizlerin orada ne kadar zamanınızın kısıtlı olduğunu da biliyoruz. Kimleri bin kilometre uzaklardan geliyor. Dayanışma, paylaşma ve bir şeyler yapabilmek adına her türlü fedakarlığı yapıyorlar. Onun için aklımızı başımıza alıp birbirimize düşmeyelim. Yoksa bir daha böyle bir birbirleriyle uyumlu dernekleri başımıza evet düşmeyelim. Yoksa bir daha böyle birileriyle uyumlu dernekler muhtarlığı bulmayabiliriz. Ya hepimiz ya da hiçbirimiz. Derneğimizde görev yapan insanları fazla yormayalım. Bu insanların mutlaka yönetici olalım, yardımcı olalım.
Dertleri ne varsa en iyisini yapabilecek güvendiğiniz birileri varsa hemen onlara devretmeye hazır, hazır olmalısınız. Bizler bugün varız, yarın yok olabiliriz. Yeter ki birliğimiz devam etsin. Toplum ve köyümüze sahip çıkalım. Hepinize iyi eğlenceler. Yaylacı Köyü İhtiyar Heyeti adına Hüseyin Muhtar Hüseyin Özsoy, İhtiyar Heyeti Kemal Mercan, İsmail Ünal, Ermettin Şenses, Haydar Mercan. Çok teşekkür ediyoruz güzel konuşmalar yazısından dolayı. Evet, bizim de umudumuz budur. Bütün köylülerin, ezilen insanların özgürce bir araya gelip ve birleşmeleridir. Daha önce söylememiz gerekirken çok kıymetli misafirlerimiz de var aramızda. Evet, tanıdık.